Geldik bu arada.
Halı saha maçına gidiyorduk. Gidelim. Bu adamlar parayla tutulmuş tezahürat yapacak adamlar. <laughs> Çok top oynamayı bilmediğim için Elraenn, Elraenn diye bağıracaklar. Ve ben o gazla belki topa vurabileceğim. Bu arada Vic Reigns kardeşim sağ olsun, halı saha ayakkabım olmadığı için benim yerime vaktim olmadığı için gidip almış. Parasını ona kitleyeceğim.
Ama daha haberi yok.
Haberi yok. Şimdi kapı gözükmesin. Bir şey diyeceğim. Acaba Boğa hangi takımda lan?
Boğa kim?
Ha şey Serhat Akın.
Serhat Akın lan.
Ha.
Fenerbahçe.
Yani Serhat Akın'la Ogeday zaten bu adamlar Survivor. <laughs> Bak Serhat Akın'ı hiç katmıyorum. Ogeday çok hızlı bir adam. Şimdi ben niye böyle bir kişi gibi konuşuyorum acaba? Yani futbola hiçbir alakam olmamasına rağmen. Arkadaşlar açık açık söylüyorum.
Analiz yapıyor.
Ben geyiğine gidiyorum. Yani ben top mop oynamış bir adam değilim. Birkaç ay okulda, ortaokulda <laughs> kalecilik yaptım. Kariyerim bu kadar.
Hadi ya. Adam.
Bilmiyorum ama oradaki ortam işte defans, bilek kırma, kol kırma, belimin müsaade ettiği kadar korsemi de aldım, ağrı kesicilerimi de aldım. Zorlamadan oyun oynayacağım. Muhtemelen tontikler olarak biz arkada <laughs> falan olacağız. Yani Jurox, Z Studios falan varmış. Onların hepsiyle biz arkada muhabbetleriz, sigara içeriz, çekirdek çitleriz.
Çekirdek.
Nasıl olsa koşacaklar var değil mi? Yalan mı şimdi? Birileri koşuyorsa sen koşmayacaksın abi. Halı saha bu arada güzel bir halı sahaymış. Karşıya geçiyoruz şimdi. Karşıda da yani cumartesi günü karşıya geçmek. Tabii Ferit'le de konuştum, şey diyor. Bu halı sahalara şey yapıyorsun ya, üyelik falan.
Hı hı.
Adamlar hafta sonları abonelerine öncelik sağlıyormuş da haliyle. Kalkıp da hadi bakalım bireysel olarak biz 10 kişi toplandık şimdi maç yapacağız diyemiyorsun. Adam önceliğini abonelerine tutuyor. O yüzden uygun yer neresiyse orayı bulmuş, o da karşıda. O yüzden biraz uzak bir yerde ayarlamış. Yapacak bir şey yok oğlum, trafiğe kaldık. Gerçi burası trafik, sonrası çok açık. 25 dakika oradayız. Hepsi gitmiş, bir de antrenman yapıyorlar. Bir de bir gün önce Erik Dalı falan antrenman maçı yapmış lan. Ferit'in kanalına yayınlanacağı için ben sana söyleyeyim, bugünkü yayın 45 bini görür.
Ama
45 bin görür abi.
Bakalım göreceğiz.
50 bini bile vurabilir. Çünkü herkes orada lan. Olmayan 3-5 kişi var.
evet.
Elvint yok. Ha?
Ben onu da gördüm <laughs> sanki Neci.
<laughs> Bir saniye bakabilir miyiz bir?
Vallahi.
O listeye bakalım mı?
Bak bakayım. Abone geldi, abone. Abone. Yarış gelmiş.
Vay vay vay, mekana bak ya, bak bak. Tayfaya bak tayfaya, kimler var orada? Şükrü var, Güneş var. Gel. Selamünaleyküm. Ne, hasta mısın? Ne oldu?
Ne dedim ya?
Ha. Canım kardeşim. Selamlar. Nereye çekiyor lan bu? Bak bu Noobstar'da rakibim olacak. <laughs> Daha ilk günden eline verdim falan diyor böyle. Aa, bir çok çirkinleştim şu an.
Ne abi? Kamera mı abi? Kaç para abi?
Çok iyi lan.
Ben Riot Moss, Cristiano Ronaldo Eray.
Çok iyi, manyak çekiyor oğlum.
Sen benim gördün mü formadan? Ronaldo Eray.
Bir dakika, forma falan full takımsınız.
Ben şeyim, eşofmanla oynayacağım da formam CR Eray mesela.
Allah Allah.
Ya.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Emre'nin eline veriyorum şimdi. Emre'nin eline verdim.
Maç öncesi.
Afiyet olsun.
Maç öncesi gerekli ısınmaları bu güzel sucuklu tostla yapıyorum. Ve dalga kırana paslıyorum.
Jrokez sen çok iddialıydın. Emre Kınay nereden çıktı lan?
Abi konuşmaya gerek yok. Ben bütün cevaplarımı sahada vereceğim. En sonki akvaryum videosunu izlemeyi unutmayın.
Al sen ünlü alan. Al.
Bu ne lan?
Kamera.
Aman sen büyüyünce kamera mı olacak mısın sen?
<laughs> Poz veriyor oğlum videoda o. Yorum yap. Takımları bir şey söyleyeceğim.
Şu anda-
Takımları kurdunuz değil mi çaktırmadan?
Oo.
Kardeşim hayırdır ya bu.
Güzelmiş ha.
Takımları kurdun mu söyle.
Yok takımları kurmadık be. Şimdi bak penaltı atacağız gidip.
Evet. Ha, takım takım.
Ferit'le ben atacağız.
Tamam.
Ondan sonra tek tek random alacağız abi.
Sıra sıra.
Ne zaten şu kesin. İlk alan Serhat abi direkt alacak herhalde. O net yani.
Bir de forma olayı var onda.
<clears throat>
Abi bari Ogeday'la Serhat'ı aynı yere koymayalım ya.
Böyle vlog çekenler bunu hep böyle elinde mi tutuyor?
Rahat yani.
5 liralık naylon geçirdi.
Ne yapacaksın? Bunu giymek zorunda mısın?
Neyin vlogunu çekeceğim?
Neyin vlogunu çekeceğim?
Sen görmedin mi bizim Sen bizim vlogları
Ne çekeceğim sen?
Şükrü bakar mısın abi? Çok güzel.
Forma morma var.
Al abi. Al abi konuşmanı yap.
Nasıl bir kamera lan?
Bak çevir böyle.
Şey, internet Mahir vardı bilmem kaç senesinde. Onun gibi çıkıyorum yemin ederim.
Çevir bak elini.
Neyi çevir? Aa,
Oğlum baksana.
Şey lan, stabilizer'ı var.
Oha çok iyi.
Çok tatlı.
Şey diyorum, kamerada internet Mahir vardı ta 1990'larda.
İnternet Mahir.
Aha. İlk kendi böyle evini canlı yayın yapıp web sitesinden yayınlayan adam.
Falan da ünlü olmuş.
Sen de bir yorumunu yap.
İnternet mahir diyor ya.
Kızlar geliyordu.
Arkadaşlar kazanan sahada belli olur. Çok da konuşmaya gerek yok.
Ama kendini kötü hissettiriyor.
Tuğkan'ın ayakkabısını özellikle şey yaptım. Rakip takımda olursa ona göre ayar yapacağız. Ayakkabıyı ben aldım çünkü. Bir ayar çekeceğiz. Kayabilir ayakkabı. Bakacağız artık. Bakacağız abi.
Ama depara kalk. Hiçbir şey yok. Mesela halı sahada çek. Hiçbir şey olmuyor baksana. Bizim Orkun 1080-60. Şarjı da iyi. Ses çok iyi. Çift mikrofon yapmışlar. 1500.
Alalım, benim çok hoşuma gitti.
Ve çok şey.
Kaça veriyorsun?
Ha? Satayım sana. 2500. Ha. O ne ya? Yok yok, yiyeyim ben kaşarlı söyleyeceğim.
Arkadaşlar ne ona ki? Şuna bak.
Yok oynat abi.
Sonra ona Ha tam çevirmemek lazım. Abi çok iyi.
İyi yapıyorum.
Peki sana bir sorum var.
Kalede misin?
Ha? Ben kaledeyim. Şimdi senin bir tane yayını izledim ben.
Hangisini?
Bir tane videoda sen şey demişsin.
Ne demişim?
Ya böyle işte bir tane bir şey gösteriyorsun, tamam mı? Bir tane işte bir yaratık göstereceksin. Hı. Yaratık gösterirken porno linki çıkıyor.
Öyle bir şey oldu mu lan?
Yukarı tam böyle Google Chrome'da yazarken.
Karıncayı diyorsun.
Ya karınca mı yazıyorsun bilmiyorum. Bir tane yaratık yazıyorsun.
Onu ben YouTube'a paylaştım.
YouTube'a mı paylaştın?
Videom o.
Ben seni yayında gördüm onu. Ne pornosuydu peki ya şey?
Onu işte... Fake Taxi.
Fake Taxi.
En sevdiğim.
Hakikaten mi? Seviyor musun?
Çok seviyorum.
Abi peki GoPro'lar sence duyguyu almıyor mu pornolardan? Ben gerçekten öyle hissediyorum. Mükemmel.
Hero 9. <laughs> Yani konumuzla da çok ilgiliydi bu arada.
Çok ilgiliydi.
Abi Clockwork VPN diye bir tane VPN var. Bu arada sponsorlu değil. Böyle Önemli işlerinizi falan onunla halledebilirsiniz abi.
Bence sponsor olmuş da senin haberin yok.
5 saniyelik bir reklam izliyorsunuz, 30 dakika bedava veriyor. Hıp hızlı VPN abi.
Ha, bilgiyi aldınız. Nasıl? Yani şey, VPN. İnşallah karşı takımındasındır.
Kesinlikle.
İnşallah bileğini kırarım. Benim belimde çok da ne oluyor lan?
Evet.
Diyetteyim.
Karşıma gelirsen Elraenn öldün. 9. fıtığım bende. 8 mi?
Senin kankilerinden kimler var bugün maçta? Onları da kıracağım.
Benim abim hakem, sen maçta oynayamayacaksın.
Abin kim? Kaç tane abim var oğlum? Karar ver. Kaç tane? Bir dakika.
Orospuyum ben.
Kaç tane abim? Kim o abim dedi? Hakem kim?
Bilmiyorum, görürsün.
Kim, Ahmet mi? Of.
Direkt
İnşallah bir sarı kart verir de bir kafa göz girerim ben.
Direkt kırmızı.
İyi hadi bakalım, göreceğiz.
Evet. Biraz flu, ekran çok nemli.
Ay, yapacak bir şey yok.
Gerçeğini göster bir de.
Niye yukarı çekiyor bu?
Yo, doğru çekiyor bak.
Hızlı yukarı çekiyor.
Gayet aslanlar gibi çekiyor. Topu da.
Dur, Tuğkan abi çekiyor. <laughs> Hayır abi.
Benim esprim o değildi ama neyse sen Tuğkan abi çek.
Tuğkan abi benim.
Bize kameraman olmaz.
Ya sağdan görüntü alıyorum. Dur kalkayım biraz da. Çok bir şey değişmiyor açıkçası yani.
Kalkmadı, yalan söylüyor.
Hayır, kalkayım derken dikeleyim.
Ben görmedim ya. Telefonu açından geçirip gol attı.
Karşısından geçirdi. Şekil bir hareket var.
Umarım kamera görmüştür ben.
Gittikçe daha da açılıyor böyle. 3 gol 4 gol atıyor. Aşağı baksana. Yok, Tuğkan abi duydun mu? Ya diyor koştu adamın üstüne.
Nerede Tuğkan abi? Nereye geçti lan? Ha, aşağı geçmiştir o.
Şurada oğlum, geride.
Ben görmüyorum oğlum, 2.75 benim gözüm ya.
Ne lan kamerayla geziyorsunuz?
Bekle.
Şu an burayı çekiyorsun.
Evet, onu ayarlamaya çalışıyorum şu an.
3 saat oynadıktan sonra çıktım, belim çok kötü oldu diye. At gibi oynuyorlar.
Ali ne yapıyorsun Ali?
Ya abi ne yapayım ya? Abi Kadıköy Boğazı'nda oturmuş
Ha? Ya Kadıköy Boğazı'nı dedim ya az önce, oturtturan bize ne yapsın ya?
Vallahi bak.
Niye oturuyor?
Anladın.
Yorulmuş adam. Hayda. Aa, bizim takım tokatlıyor mu? Yok. Yoruldum ya.
Abi bu sefer yılanlardan bahsetmedin değil mi?
Yok. Kalede olsaydım. 3 yılan hareketten sonra.
Abi sen geçen maçta sakatladın kendini.
Ben hep sakatım.
Yine mi sakatladın abi?
O az önce orada böyle bir adım ya, böyle merdivende boşa basarsın ya.
Aha.
O boşa basma olduğu zaman işte bütün boynuma kadar ağrı giriyor, kilitliyor.
Ben iddiayı kaybettim o zaman. Ben Jirok sakatlanır demiştim.
Ya yok bir şey olmadı. Ben devam ederdim de çıktım abi zorlayınca. Bir halı saha maçı yapacağım diye de şimdi 3 ay yatmayalım onu. Onurcan ne çektin göster bakayım.
Bakayım göstereyim.
Göster bak bak fotoğrafa bak. Ha. Üf. Onu ya onu göster. <laughs> Orijinali göster bakayım.
Hop. Hop.
Bak sadece efekt değil mi? Ne burnumu oynadın, ne kaşımı oynadın, ne gözümü.
Yalnız burada ya. <laughs> Şaka şaka.
Ha, lan bu kadar da bozulmaz ya. Neyse bunu şey yaparız. Evet maç 14-16 bizim takım çakıyor. Oy, Taldri'nin kıçı kırıldı. Son dakikalar. O Ahmet'in yaptığını gördünüz mü lan? Göğsümle indirdim topu, herif. Geldi bana şey diyor. Penaltı. Ferit dışarı attı ya topu. Kim lan o?
Bunlar şey herhalde 11'de başlıyor.
Evet, halı saha sonrası cringe vloglarıma devam ediyorum. Abi. Bak burada Rauf kalecilik yaptı.
Bana özel iPad yaptı. Para vermiş. Getirdi taşak geçermiş gibi masamıza koydu. Döveyim mi orası?
Onu Holmes'e ver. <laughs> Ay. <laughs> Oscar. Şimdi geri kalan tayfa nerede diye sorarsanız bak. Şurası komple Twitch Türkiye bak şimdi bak gel gezdireyim sizi. Bak. Bak görüyor musun? Şükrü yemeğini iPad'den söylüyor.
Ama resimler o kadar güzel yapmışlar ki.
Bir şey söyleyeceğim. Buranın çekimleri mi o?
Evet.
Harbi mi lan?
Evet, o kadar iyi yapmışlar ki her şey yiyesim geliyor. Şu beytinin güzelliğine baksana.
Öyle mi geliyor lan acaba?
Yok. Resimdeki gibi hayatta gelmiyor. Ama ben bu beyti yiyeceğim.
Biliyorsun bunların üzerine böyle özel şeyi falan sürüyorlar oğlum, parlak gözüksün falan diye fotoğraf için.
Aynen, fotoğraflarda öyle.
Büyük ihtimal ölü gibi gelecek. Geldi bakalım.
Galerici mesela. Galeri. Galerinin 3 farklı şey var.
Ay bunu da kullanmak bu kadar zor ki. Nasıl şimdi ben nasıl seni çekeceğim? Bana fokuslanıyor bu.
Çok güzel.
Bakayım.
Sana Oha.
Oğlum. Nasıl lan? Gir bakayım araya. Yok. Ah. Heh. Ne anlatıyordun? FiveM mi anlatıyordun?
FiveM'i anlatıyorum. Toparlayacağız. Bitti neredeyse.
Dedim ki halı sahadan sonra herkes şu aslında bu acı bir görüntü bu arada. Şurayı bakar mısın abi bak. Neredeler? Ha. Bak Şükrü, Elvin, Eylül böyle gidiyor. Big Reis, Jirox. Ben vereceğim onu.
Yok iPad'den vermeyecek.
Sağlık olsun.
Biz oturuyoruz.
Ne olacak ya? Ha?
İki abi.
Vlog. Vlog çek.
Şekerli ister misin?
İşte bakın adam gibi adam Serhat Akın ya. Kimse tınlamadı bak hepsi yayıncı bunların. Görüyor musun? Bir tek oturmamı dert eden Serhat Akın ya.
Şuradayım şuradayım.
Boğamız ya.
Abi sen niye oturmadın?
Ya siktir lan.
Kalkayım abi.
Yok lan otur manyak mısın?
O ne ya? O kamera mı?
Ha.
Oha diş macunu gibi duruyor.
Değil mi lan? Kimse anlamıyor ne çektiğimi, vlog çektiğimi.
Gizli kamera.
Ha.
Abi şu paylaşım.
Mesela Noobstar'da eski rakibim gene çıktı karşımıza. Nerede lan bu?
Var ya şu.
Artık dostuz abi.
He?
Artık dostuz.
Dost muyuz?
Evet.
Ulan bir buçuk senedir yüzünü görmedim.
Ben söylüyorum zaten.
Benim yayınlarıma bir kez geldin mi?
Geldi. Donate attım sana, sen okudun hatta.
Ne yaptın lan?
7 tane.
Abi ben sana buralara geleceğim dememiş miydim dedin, sen de girdin ya.
Hadi lan.
Evet.
Ben onun sen olduğunu hiçbir zaman bilmiyordum ki.
Edebilecek kapasitede adamlar.
Sana söyledim.
Net, o zaman net güvendiklerimi yolluyorum.
Yalan. Vallahi yalan. Yalan abi, yalan söylüyor. Kayıtlara bak, tamam kayıtlara bakacağım. Dur, biraz dedikodu yapmaya geldim.
Hoş geldin.
Bak bu yanımdaki var ya.
Döndürebilirsen.
Görüyor musun?
Evet.
Şimdi ben ona şey yaptım
Dünyanın en kötü ultimo. Oğlum ona kilitlendi.
Evet.
Ne diyor mesela?
Şey, bu senin mi?
Bu benim de ben kullanmayı bilmiyorum.
Ha, şu anda karşına çek.
<laughs> Oğlum bir kendine gel lan. Şşş. Aa.
Direkt yüze.
Oğlum niye?
Yüze odaklıyor direkt. Biraz daha çevir. Zaten çok dönemiyor ya.
Tamam bak böyle bir sıkıntı yok. Bak gene face tracking yapıyor ama.
Aynen. Ona odaklamaya
Bak şu an. Neyim? Hallederim ben oğlum, dert etme ya. Tamam bak şimdi bize çevireceğim.
Tamam.
Oğlum patates gibi çıktık lan bir ya. O patates gibi çıktık.
Şey olur ya böyle ilk defa açtığın zaman.
Aynen. <laughs> Selfie şeyini.
Aynen.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Jahrein ve çetesi. Oğlum bak çekerim sağa, çekerim sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz.
Onlar da geliyor. <laughs> Söyle ileride sağ. Cidden.
Ne yapacağız lan çekip?
Ne öyle? Bir de inip dövüyormuşuz gerçekten.
<laughs> Harbiden ağzı burun geliyormuş oğlum.
Elimde şişe var mı?
Oğlum adam mısınız lan?
Oğlum bak bendeki kamera daha iyi. Bak senin yüzün belli oluyor. Benimki belli olmuyor. <laughs> Ya oğlum ya Asgard korkutucu duruyor ha.
Ben durmuyorum.
Hay Allah'ım, tipe bak. Tipini siktim. Neyse arkadaşlar, sonuç olarak günü bitirdik. Yedik içtik. Maçımızı yaptık. Kemal takımı da bir güzel yendi yani bizim takım. Saat kaç lan? Saat 2'ye gelmiş. Şu kemeri tak çok ötüyor ya. Artık dönüyoruz. Bugünün de böyle özeti olsun işte hani. Dediğim gibi vlogları böyle şey gibi izlemeyin. Ha nerede eğleneceğiz falan diye izlemeyin abi. Normal rutin. Gündelik ne yapıyorsak onu çekiyorum, koyuyorum. Ben şu an yokum bu arada. <laughs> Face tracking falan yokmuş. Boşa konuşuyorum. Bu vlogun da sonuna geldik. Öyle ara ara boş attığım zamanlarda çekip koyacağım dedim. Bu da sözümün karşılığı olmuş oldu. Mucuk.